Sizlere yaklaşık bir yıldır kullandığımız ve mutluluktan, memnuniyetten dört köşe olduğumuz TurkNet'in internetinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten ekipçe ve ben o kadar mutluyuz ki yani bir internet oyun oynarken, film izlerken ve özellikle de video yüklerken öyle bir hız var ki 1000 megabit download'umuz var, 1000 megabit upload'umuz var. Bizim normalde YouTube'a video yüklememiz 4,5-5 saat sürüyordu. Daha sonra daha iyi bir çözüm olduğunu düşünüp başka bir şeye geçtik ve 2,5 saate bunu indirdik. Bak şimdi video upload ne kadar sürüyor göstereceğim. Videoyu tutuyorum, atıyorum, bekliyoruz. Aşağıda yükleme yüzdesi yazıyor. Toplamda 30 saniyede 1 GB'lık video yükledik. Bitti. Bak 950 megabit download, 960 megabit upload. Siz de merak ediyorsanız mahallemde, semtimde TurkNet'in altyapısı var mı diye açıklama kısmındaki linke tıklayın bir bakın. Daha yüksek hızda interneti daha uygun fiyata alabilirsiniz kardeşim. Beyin bedava. Bedava ya. Ayrıca açıklamaya da bir kod koyduk. O kodla da ilk internet ayınızı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Daha ne? Dev hizmet.